Merhaba arkadaşlar. Yılın ilk civcivleri kendi tavuklarımızdan, karışık köy tavuğu arkadaşlar. Tepelisi var, mavicisi var. Denizli var. Bakalım paçalı var mı? Renkler muhteşem arkadaşlar ya. Böyle renkler yok ya. Şuraya bak. <laughs> Bu da mavici melezi, bakın arkadaşlar, yanaklar falan. Kıllı kıllı. Maşallah çok güzeller. Şurada bir tane tepeli var. Bacakları da paçalı. Şşt. Aha. Bu herhalde gri olacak arkadaşlar. Kanat tüylerinden belli. Allah muhteşemler ya. Şunlar ne? Dur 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 dur, gel bakayım seni de gösterelim gel. Allah'ım bu nedir yahu? Bu nasıl bir güzellik? Sen nasıl bir renksin böyle? Ne renk olacaksın sen? He? Sen ne renk olacaksın? Şurada iki tane yatıyor arkadaşlar, tepeli. Bir tane mavici. Şurada yine. Vallahi rengarenkler arkadaşlar. Değişik değişik. Bakalım nasıl bir şey olacaklar büyüyünce. 20'den fazlalar, duramıyorlar. Kıpır kıpır oldukları için sayamayacağım. Şöyle kısa bir video çekeyim dedim, size göstereyim bu güzellikleri. Büyüdüklerinde de çekeriz arkadaşlar.
Herhalde birkaç günlükler. 3 günlük ya da 4 günlükler arkadaşlar. Sizi gidiler sizi. İnşallah büyümelerini de paylaşırız arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. Büyüdüklerinde gösteririz. Geçen seneki civcivlerimiz büyüdü, tavuk oldu, yumurtaya başladı. Onları da çekmiştim. Onların da yine kümeste son hallerini çekerim, paylaşırım arkadaşlar isteyenler için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.